Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Burger Tycoon çekiyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Çekeyim dedim yine. Eğlencesi olsun. Şöyle. Ben şu dişi yaptım. Arkadaşlar. Çileği biraz yapmıştım. Şu kadar. Şu kadar. Arkadaşlar burası en önemli duyurularımdan biri. Söyledim ama galiba 100 abonede facecam'de yani yüzümü gösteriyorum. 100 aboneden sonra da böyle gerçek hayat videoları falan filan gelmeye başlayabilir. Yani like atıp abone olursanız bunların hepsi hızlıca olur. Hadi başlayalım. Önce ne alabiliriz bakalım. Şöyle bir tane şundan da alalım. Para değil de şey. Ne yetiyor başka? Bir şey yetmiyor. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Ne alabiliriz? Şöyle. Burger Tycoon. Yalnız adını yanlış söylemiş olabilirim. Başlığa yazarım. Arkadaşlar Rukiye. Pek video atmıyorum genelde. Bir saniye. Nereden çıkıyor bunlar ya? Sinirim. Vay güzel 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 şeyler geliyor. Arkadaşlar Tycoon'ların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Whee! Whee! Devam. 1000 lira daha lazım. Ben binci oldum ya. Ana. Bu kim? Arkadaşlar yalnız neyse. Hani arkadaşlar yalnız Deniz'in sesi videolarda çıkmıyor olabilir çünkü yan yana video çekemiyoruz. Biraz o %1 ihtimal. O yüzden ses duyulmuyor. Yani ben şöyle yapabilirim isterseniz. Şöyle yapmamı isteyenler abone olsun. Yani onu söylediklerimi ben size söyleyeyim. Siz yapın. Eğer bunu yaparsam abone olun, yoksa ses duymasın. Onu duymayın. Eğer ki olursa like atın. Hadi bakalım. Bakacağım. Haberiniz olsun.
Pahalı pahalı. Ben anca bunları alabiliyorum şimdi. Bu ne? Dolar olmuş 15 lira. Zaten dolar 15 lira. Bir şey alamıyoruz dolarla anasını satayım ya. Dolar alamıyoruz resmen arkadaşlar. Bir de oyunda bile her şey pahalı ya. Bana ne? Devam edelim. <laughs> Bir saniye. Heh, şimdi oldu. Hayal ettiğim şeyi almaya gidiyorum. Hayal ettiğim şey. <laughs> Bir saniye geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bilgisayardan alışık değilim. Ya <laughs> 20 lira daha param olsaydı ne olurdu? Bir şey olmazdı. <laughs> Devam edelim. Attı mı? Evet. 100 lira var. Devam. Oynamayı severim. Devam ediyoruz. Sürüm değiştirdim, nasıl olmuş? Galiba göstermiştim değil mi? Devam. Ya yetmiyor ya. Niye bu kadar pahalı? Pahalı değil aslında ama benim param. Of. Ya, alamadım mı? Whee! Ne alacağım? Atlayayım mı buradan? Atlayamadım. Devam. Ki. English.
Bir şey alamıyoruz. Evet. İlk defa kapıdan girdim bu arada. Oh, oh. Ne diyorsun sence? Devam gelsin mi? Biraz oynadığım için böyle hızlı geliştik arkadaşlar. Başka alabileceğimiz bir şey yok. 1 lira ver abi, 1 lira. 1 liram daha olsaydı keşke. Şunu. Oyunu oynayanlar bilenler bilir. Arkadaşlar, oyun adını bilmiyorum ama işim mıydı neydi işte, hani böyle dünya yapıyoruz ya, onu da oynayalım mı? Ben oynadım. Güzel valla. Onu da çekerim yakında. Ne dersiniz? Ben çekerim. Uy. Devam. Devam ediyoruz. Şunu şöyle. Güzel oldu. Nasıl, sence nasıl oldu? Sizce? Çek mi? Arkadaşlar alınabiliyor mu? Niye bana kimse söylemedi? Bir tane ablamız geldi. Erkekmiş bu. Kız sandım ben bunu. Erkekmiş. Adı Mahmut olsun. Mahmut. Mahmut amca. Devamı gelsin mi? Ne dersiniz?
Evet arkadaşlar. Bu ne? Evet arkadaşlar, bugün de video şimdi yavaştan <laughs> videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok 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 seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla Tycoon gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.